Aa, Portakal, sen ne arıyorsun kızım burada?
Aysun sizi görmek istedi de. Bende kalıyorlar. E tabii herhalde ablası falan olmayınca canı sıkıldı. Bir de annesini de özlemiş.
Annesini mi özlemiş? Ha, sizde mi kalıyorlar?
Evet. Sanırım siz annesine götürürsünüz diye umuyor.
Ha, annesine götürürsün. Ha, annesine götürürüm de annesi uzak. Çocuk da bilmiyor işte. Yavrum, ben seni annenle kameralı telefonda konuştururum.
Hı.
<laughs> Peki ne zamandan beri sizinle kalıyorlar acaba?
Hey, dünden beri.
Dünden beri. Anladım. Çok iyisiniz. Hep böyle iyi misiniz? <laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Kız, bana bak. Anne diye tutturulur mu be? Çocuk musun sen?
Ne yapayım, çok özledim.
Kedicik, siz Şengül'ün evinden neden ayrıldınız kızım?
O bana çok kötülük yaptı. Ablam sonra kızdı. Biz de işte Aslı ablanın evine gittik.
Aysun.
Anne!
Ay, Nefise teyzesi, bak kim gelmiş.
Oh. Bu ne be? Muzaffer oğlun hastanede yatıyor. Bu kadın hala burada buna sarılıyor. Gör bunu ya.
Ablamlar artık bizim annemiz yok diyor. Bizden ayrıldın mı sen?
O nasıl şey öyle kızım?
Ne oluyor burada?
Ay Tuğba, kız hafriyat kamyonu gibisin. Her yerden çıkıyorsun.
Yani ne bileyim. Öyle uzaktan acıklı bir kavuşma sahnesi görünce dayanamadım. Hayırdır? Mert hala hastanede yatıyor. Nefise burada el alemin çocuğuna sarılıyor. Normal mi bu?
Senin burada olman ne kadar normalse bu da normal.
Ya Azim artık bir sus yani. Ben anlamıyorum. Bunun ne işi var hala burada? Muzaffer kovmadı mı bunları?
Ya çocuk boyama kalemlerini burada unutmuş. Almak için gelmiş. Nefise teyzesine de çok düşkün olduğu için onu da özlemiş, görmeye gelmiş işte.
Özlemiş. Ha. Zaten anlayamıyorum. Bir türlü bitemedi bu hasretiniz sizin. Seni hiç Mert'e böyle sarılırken görmedim Nefise.
Ay Tuğba işine git ya, Allah Allah. <laughs> Kızım biz de senin boyama kalemlerini ararız, tamam mı?
Anneciğim. Oh.
Nefise bana bak. Bak bu kadının gözü üzerimizde ha. Burada çok görünme ya.
Anne gitme. Lütfen birazcık daha kal.
Abla bir 5 dakika daha durayım ya. Zaten göreceğini gördü. Muzaffer de yok.
Tamam tamam, burada durmayın. Hadi içeri girin.
Gel, gel kızım.